Hem uçmayı bilmiyorsunuz, iktidar değilsiniz. Hem dönüyorsunuz, yolsuzluk, hırsızlık yapıyorsunuz. Bakın ben Cumhuriyet Halk Partili tutuklanan belediye başkanları hakkında, birçoğu hakkında özellikle bir haksızlık olduğunu düşünmüyorum. Onlara bir haksızlık yapıldığını çok da fazla düşünmüyorum. Yargı ortaya koyacak, ondan sonra daha sağlıklı değerlendirmeler yapacağız. Ama bakın bir müteahhit var, İhsan Aktaş ismi. İtirafçı oldu. Birçok belediyeden diyor ihale aldım. Aldığım ihaleleri diyor üç milyonken bana on yedi milyona verdiler. yirmi milyonken bana yedi milyona verdiler. Yükseğine düşüğüne falancaya rüşvet verdim diyor. Falancayla birlikte yolsuzluk yaptım diyor. Belediye başkanlarının isimlerini, belediye başkan yardımcılarının isimlerini söylüyor. Bu operasyonlar bu kapsamda yapılıyor. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı, Antalya'nın belediye başkanı kendiliğinden öylesine iş olsun diye operasyon yapılıp da tutuklanmadı ki. Manavgat'ta belediye başkan yardımcısının odasında bizzat kutunun, kutunun içinde balya balya eurolar yakalandı. Bunun var mıdır bir açıklaması?